Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, otuz sekizinci hikayeye geldik ve otuz sekizinci kıssada başlığımız Abdülkerim ve Temir. Evet, Hamsune kıssa, yani elli hikayeydi, elli kıssaydı. otuz sekizinci kıssanın başlığı Abdülkerim ve Temir ne? Hurma demek. Ekame Ahmet egniya el fellahine velimeten. Evet, bir münasebeti zevaci binetihi. Ahmet diyor, ekame yaptı, kurdu. Ne yaptı? Egniya el fellahine. Yani çiftçilerin zenginlerine ne kurdu? Velimeten, bir düğün yemeği kurdu. Bir düğün yemeği hazırladı. Burada e, Ahmet ekamenin e, faili. Egniyae bu ekamenin birinci mef'ulü. El fellahine burada mudafun ileyh ve mecrurdur. Cer alameti buradaki y'dir. Velimeten ikinci mef'uldür ekamenin. Bir münasebeti zevacibnetihi, oğlunun evliliği münasebetiyle. Zevaç ne demek? Evlilik demek. Ve da'a ve davet etti ciranehu. Ciran, carın çoğulu. Yani komşularını davet etti. Bu da bakın dea'nın mef'ulü oldu. Ve estikâehu ve arkadaşlarını e, davet etti. Burası da matuf oldu. Nereye atfettik? Cirana atfettik. Dolayısıyla bunun gibi mef'ul, yani şey mansup geldi. Li huduril velime. Niçin çağırdı? Düğün yemeğine gelmeleri için. Hudur katılmak, gelmek. Velime bakın yukarıda geçti neydi? Düğün yemeği demekti. Kâne Abdülkerim, Abdülkerim el fellahat tayyibe min beynil med'uvin. Evet, Abdülkerim kimdi? Davetliler arasında e, el fellahat tayyibe, yani iyi bir çiftçiydi. Peki bunu e, Abdülkerim el Fellahut Tayyib diye okuyamaz mıyız? Evet, öyle de okuyabiliriz. Yani e, bu Abdülkerim'in bakın nesi olarak burayı şöyle bedeli olarak merfu okuyabiliriz. Yani e, o güzel çiftçi olan, iyi bir çiftçi olan Abdülkerim de min beynil med'uvin, davetliler arasındaydı. Burası ne oldu? Kâne'nin haberini bakın burası yaptık. Evet, davetliler arasındaydı. Haraca Abdülkerim, Abdülkerim çıktı min menzilihi, evinden. Min beytihi de diyebilirdi. Evet, min menzilihi kable gurubi şemsi. Güneş batmadan önce. Gurub ne? Ee, batmak. Tulu neydi? Tulu doğmak demek.
Peki li enne tarika ilel kariyetilleti fihel velime tavilun. Çünkü neden güneş batmadan önce çıktı? Çünkü e, düğün yemeğinin olduğu köy, değil mi? E, köye giden yol tavilun uzundu. Bu tarik bakın ne oldu? Li ennenin ismi. Bu tavilun ise açıklaması, yani haberi oldu. Ve fi ethnai seyrihi. Evet, o yürüyüşü esnasında. Bu seyri gidiş, yürüyüş demek. Ra'a gördü Abdülkerim. Abdülkerim gördü. Ala canibi tarik, yol kenarında. Canip neydi? Kenar. Ala canibi tarik selleten, bir kova gördü. E, biha. Bakın bu biha fiha demek. Buradaki bi fi manasında. Yani içinde ne olan? Ba'du temril hulvi. Yani biraz tatlı hurma. Hulvi ne? Tatlı demek. Ee, biraz tatlı hurma olan bir kova gördü. Tehayyele hayal etti. Tehayyele. Abdülkerim hayal etti. Et-ta'amel lezîzel kesîra. O çok lezzetli yemeği hayal etti. Ellezî seyetenâveluhu fil velîme. Yani düğün yemeğinde yiyeceği, bakın seyetenâveluhu alacağı, yiyeceği demek. O yiyeceği, yemeği hayal etti. Fekterabe mines selleti ve e, kovaya yaklaştı. Ve rakeleha bi kademihi. Ayağıyla bir tekme vurdu. Rakele tekmelemek. Rakele. Bir kademihi ayağıyla tekmeledi. Fenkalebe, e, fenkalebet. O kova ne yaptı? Devrildi. İnkalebe devrildi. Ve tebaasere saçıldı. Bakın tebaasere saçılmak, dağılmak. Saçıldı. Et temru fit turab. Yani o hurmalar nereye saçıldı? Toprağa saçıldı. Dahike Abdülkerim, Abdülkerim güldü ve kâle li nefsihi. Ve kendi nefsine dedi ki, yani kendi kendine, La hacete fil yevm ila hâze temir. Yani bugün bu hurmaya ihtiyaç yok dedi. Sevfe etenâvelu fil velimeti. Ben düğün yemeğinde ne yapacağım? Sevfe etenâvelu alacağım. Bakın sevfe etenâvelu alacağım. E, taamen şehiyen e, kethiran. Yani çokça tatlı yiyecek, yemek alacağım. Emme temru, hurma ise fese etrukuhu, onu bırakacağım. Liteekulehu yesin diye. El maşiyetu e, sürüler. Bu maşiye koyun veya büyükbaş sürüler için kullanılıyor. Sürüler yesin diye ve duyur ve kuşlar. Değil mi? Kuşlar yesin diye.
Vasale Abdülkerim, Abdülkerim devam etti. Vasale. Bu vasalenin yerine mesela davemeyi de kullanabiliriz veya istemerra, o da olabilir. E, sürdürdü, devam etti. Tarikahu, yoluna devam etti. İle hafli zevaç. Hafli zevaç neydi? Düğün töreni. Evet, düğün törenine giden yoluna devam etti. Abdülkerim'i diyeceğiz. İsimler e, normalde cezim almazlar. Evet, cezmi fiiller alır. Dolayısıyla isimlerin sonuna cezim konmaz. Peki tarika burada mef'ul oldu dedik. Ve kânet hünâke e, kanatun e, sagiratun. Ve orada bir küçük kanal vardı. Bu hünâke e, bakın nedir? Mekan anlatıyor. Mekan için ismi işaret e, olarak da söyleniyor. Zarf olarak da söyleniyor. Ve biz bunu kânenin haberidir dedik, öne geçmiştir dedik. Kanaat ise kânenin ismidir. Dolayısıyla merfu gelmiştir. Kanal manasında. Televizyon kanalı için de kanaatın kullanılıyor. Evet, teqta'ut tarika. Nasıl bir kanal? Yolu kesen küçük bir kanal vardı. Yani yola engel olan, yolun önünde. Ve la budde li Abdülkerim. Abdülkerim'in en ya'buraha ilel canibil ahar. Diğer tarafa geçmesi gerekiyordu. Ya'buraha onun üzerinden geçmek manasında. Yani o kanalın üzerinden diğer tarafa geçmesi gerekiyordu. Bu la budde gerekiyordu manasında. Bu la budde yerine mesela aleyhi de olabilir. Aleyhi tabi biraz daha sorumluluk anlatıyor. Yine yecibu olabilirdi. Niçin karşıya geçmesi gerekiyor? Li yesile ila mekanil velime. Velime neydi? Düğün yemeği. Düğün yemeği verilen yere ulaşması için li yasile. Burada bir en edatı var. Li en yasile'dir normalde. Ve lem yekun hunake cisrun qaribun. Evet, orada yakın bir köprü yoktu. Ve lem yekun hunake e, yoktu. Cisrun garib. Cisr ne? Köprü demek. Ya'buru. Bakın yuabbiru olmaz. Çünkü yuabbiru dersek e, ifade etmek manasına gelir. O yüzden bunu yine ya'buru diye okuyacağız. E, ya'buru aleyhi Abdülkerim'i. Abdülkerim'in üzerinden geçeceği, bakın ya'buru aleyhi üzerinden geçeceği yakın bir köprüde yoktu. İtade Abdülkerim, İ'tade ne demek? Alışmıştı demek. Evet, alışmıştı. Abdülkerim'i, değil mi? Yine bakın burada cezim olmaz. Abdülkerim neye alışmıştı? En yakfize. Kafeze yakfizu ne? Atlamak demek. Atlamaya alışmıştı. Min canibil kanati ilel canibil ahar. Yani kanalın bir tarafından diğer tarafına atlamaya alışmıştı. Li'ennel ma'e, çünkü su, değil mi? Li'ennel ma'e fiha, yani o kanaldaki su lem yekun amikan, yani derin değildi. Bu amikan derin demek, değil mi? Ve li'enne, çünkü ardal kanati, yani kanalın genişliği demek. Tul neydi? Uzunluk. Arz ne? Genişlik demek. Evet, kana, kanalın genişliği la yezidu ala mitrin vahidin. Yani bir metreyi geçmiyordu. La yezidu ala mitrin vahid. Bu yezidu bakın ala ile kullanıldı burada. Fe e, vuci'e. Bu vuci'e nedir? Şaşırdı demek. E, fe vuci'e. Bu vuci'enin yerine mesela hayyara fiili de kullanabilir. Yani şaşırdı, hayret etti. Fe vuci'e şaşırdı Abdülkerim. Abdülkerim şaşırdı. E, zal, fi zalikel mesa. Bu e, akşam. Değil mi? Bu akşam ennel ma'e neye şaşırdı? Sunun kadir tefa'a fil kanati irtifa'an kebiran. Yani büyük bir yükselmeyle kanalın suyunun yükselmesine şaşırdı. Vettesa'a sathuhu ve onun sunun da yüzeyi genişlemişti. Hatta zade ala selâfeti emtarin. Hatta üç metreyi geçmişti. Bu sathuhu burada yüzey olarak verilmiş. Biz bunu seviye olarak da anlayabiliriz. Veya yüzey daha uygun. Evet, sunun yayıldığı yüzey yani. Ve ehaze Abdülkerim ve Abdülkerim başladı. E, neye başladı? Yesiru, yürümeye başladı. Bu ehaze normalde aldı manasında ama sonrasında muzari fiili görünce başladı manası veriyoruz. Yesiru yürümek demek. Yemşi. Yemşi o da yürümek. Evet, yürümeye başladı. Ala şatı'il kanati. Yani o kanalın kenarında. Bu şatı kenar. Sahil, kıyı değil mi? Kenarında yürümeye başladı. Merreten ilel yemin, bir kere sağa doğru ve merreten ilel yesar, bir kere sola doğru. Yani bir sağa bir sola yürümeye başladı.
Yebhasu arıyordu an mevdi'in dayyikin minel kanati. Yani kanalın dar bir yerini arıyordu. Mevdi'in dayyık, e, evet, dar bir yer demek. Yestati'u en yakfize minhu ilel canibil ahar. Yani diğer tarafa sıçrayabileceği, atlayabileceği kanalın dar bir yerini arıyordu. Burada yestati'u yapabileceği, edebileceği manasında. En yakfize neydi? Atlamak demek. Lakinnehu ancak o lem yecid bulamadı. Dar bir yer bulamadı. Vasala Abdülkerim es-seyre aleşşâti'i. Ve Abdülkerim e, kenarda yürümesini sürdürdü. Mesafeten tavileten, uzun bir mesafe yürümesini de- devam etti. Ve kâne irtifa'ul ma'i, sunun yüksekliği, irtifa bakın yüksekliği, yezdadu fil kanati şey'en fe şey'en. Yani kanalda e, ne yapıyordu? Su yavaş yavaş artıyordu. Bu şey'en fe şey'en devamlı yavaş yavaş gibi manaya gelecek. Ve sathuhu ve onun genişliği de yezdadu ittisa'an, yani genişledikçe genişliyordu. Beynema ehadeti şemsu temilu ilel gurub. Yani güneşin batmaya, meyletmeye başladı, başladığında, yani güneş batlama, bat, e, batmaya, meyletmeye başlamışken, başlarken o sunun genişliği de artıyordu. Bede'et tariku yazlimu. Evet, yol kararmaya başladı. Bakın bu bede'e ile ehaze aynı işi gördü. Tarik yol demek. Ve tezekkere Abdülkerim. Abdülkerim hatırladı. Enne hâzel yevm, bu günün huve bidayetul fetretilleti te'huzu qaryetehu hilâleha nasibeha minel ma li rayyiz zer'i. Evet, bugün bidayet neymiş? Başlangıcıymış. El fetreti dönemin başlangıcı ve aralığın e, bir sürenin başlangıcı. Hangi sürenin? Elleti te'huzu qaryetehu hilâleha, te'huzu aldığı, karyetehu kendi köyünün, hilâleha bu süre boyunca, nasibeha payını, minel mai sudan, kendi köyünün sudan nasibini aldığı, yani su sırasını aldığı dönemin başlangıcı olduğunu hatırladı. Lirreyyi zer'i ekini e, sulamak için. Demek ki köyün sulama sırasıymış bu dönem ve köye su veriliyormuş. Fetemteli'ul kanatu bil mai, ki kanal suyla doluyordu. Bis sebebi fethi seddi, barajın yani seddin açılması sebebiyle, ellezî ye'ti bil ma'i minen nehir.
Nehirden evet suyu işte getiren, e, nehirden su getiren o barajın kapağının açılması sebebiyle. Ve indema yezdadu artınca irtifaul mai fil kanati, yani kanaldaki sunun yüksekliği artınca yettesi'u sathuha, o sunun genişliği de artıyordu. Ve la yestati'u ahadun uburaha. Hiç kimse onu geçemiyordu. Burada ubur neydi? Geçmek demek. Vekafe Abdülkerim hairen. Evet, şaşırarak bekledi. Hazinen, üzülerek bekledi. Yanzuru ila melabisihil cedidetil galiye. O pahalı yeni elbiselerine bakıyordu. Vakat ahasse bitta'abi ve yorgunluk hissediyordu. Tasavvara Abdülkerim, Abdülkerim tasavvur etti. Evet, tasavvur etti, bu da hayal etti gibi. Keyfe seyekunu şekluhu. Şekli nasıl olacak diye düşündü. İn huve kafeze, eğer atlarsa ve baka'a fil mai ve suya düşerse e, şekli nasıl olacak? Yani elbisesi kirlenecek diye tasavvur etti. Ve ahiren sonunda kâle dedi ki len etemekkene min uburi hâzihil kanati. Yani ben bu kanalı geçemem. Bu len etemekkene yani len estati'u estati'a manasında. Bu minle kullanılıyordu. Ve len estati'a zehâbe ilel velime. Ve ben asla o düğün yemeğine gidemem dedi. Ve hakeza böylece istedâre Abdülkerim e, aiden ila beytihi. Evet, istedare ne yapmak? Dönmek. E, evine geri gitmek için döndü. Kânel vaktu kad teahhara. Vakit de geç olmuştu. Sâre Abdülkerim. Abdülkerim yürüdü. Vel e, kamer yudî'u lehu tarika. Ve e, vel kamer e, o ay da ne yapıyordu? Yudî'u lehu tarika. Yolu aydınlatıyordu. Bede'e Abdülkerim. Evet, Abdülkerim başladı. Yeş'uru bil cu'i şedid. Yani şiddetli açlık hissetmeye başladı. Ve kullema sare yürüdükçe iştedde ihsasuhu bil cu'i. Açlık hissi arttı. Gale Abdülkerim, Abdülkerim li nefsi kendine dedi ki yahsunu bi benim için iyi olur en eclise kalilen.
Az bir süre oturmam iyi olur dedi. Lakinnel culuse, ancak oturmak, manahu, onun anlamı, manası cu'un ekser, yani daha fazla e, açlıktır dedi. Evet, cu'un ekseru diyeceğiz. E, oturdukça daha çok acıkacağım dedi. Ve fil vakti nefsihi, ve o anda e, sırte gayre kadirin ale seyr. Yani o zaman da, yani o oturduğun zaman da e, yürümeye e, artık güç yetiremeyeceksin dedi. Kâne Abdülkerim yeş'uru bil cu'i ve ta'ab. Abdülkerim açlık ve yorgunluk hissediyordu. Ve tezekkere fec'eten, birden hatırladı. Et-temre, o hurmayı, ellezî elqa bihi fit turab. Yani toprağa attığı hurmayı hatırladı. Eyne huve ya tura. O nerede acaba? Ya tura ne demek? Acaba. Eheze Abdülkerim yebhasu fi dav'il kamer. Evet, ayın ışığında Abdülkerim aramaya başladı. Leallehu, belki, ya'suru ala zâliket temr. Evet, bu hurmayı belki bulur, bulurum ümidiyle. Burada leallehu belki demek, ümidiyle. Ya'suru ne? Bulmak. Değil mi? Ya'suru. Bu ala ile kullanılıyor. Ellezî rakelehu. Bu rakele neydi? Tekmelemek. Değil mi? Bi kademihi ba'de kalilin. Yani işte düğün yemeğine giderken tekmelediği. Ba'de kalil yani önce. Değil mi? Ondan önce. E, tekmelediği o hurmayı bulurum ümidiyle ay ışığında aramaya başladı. Şahede Abdülkerim es-selle. Evet, o tekmelediği kovayı gördü. Ve eheze yetehassesul arda e, havle selleti fi lehfetin e, şedidetin. Ve eheze başladı yetehassesu. Yetehassesu ne demek? İ- iyice aramak demek. Yani tahassüs, e, iyice incelemek, iyice aramak. Evet, toprağı iyice, o yeri iyice aradı. Havle selleti, o kovanın etrafını, fi lehfetin şedidetin. Yani şiddetli bir, evet, hayıflanma demek, hayıflanma, telaşlanma, ve şiddetli bir hayıflanma ile, yani keşke atmasaydım gibi öyle aramaya başladı. Ve yetenavelu habbatit temri. Ve o hurma tanelerini bul, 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 buluyordu. Bu yetenavelu bulmak, almak değil mi? Alıyordu. Ve yemsehu anha turab. Ve ondan toprağını temizliyordu. Yemsehu ne yapmak? Silmek değil mi? Siliyordu ve yekuluha ve yiyordu. Ve kem kâne Abdülkerim sa'iden. Abdülkerim ne kadar mutlu oldu ve huve yemdu zâliket temre. O bu hurmaları çiğnerken ellezî rama bihi ilel ard munzu saatin. Yani birkaç saat önce yere attığı, değil mi? Burada munzu saat birkaç saat önce.
Birkaç saat önce yere attığı o hurmaları çiğnerken ne kadar da mutluydu. Ve âde Abdülkerim ila menzilihi. Abdülkerim evine döndü. Ve huve yekulu li nefsihi ve kendine şöyle diyordu. La termi şey'en lehu faidetun mehma kâne basiten. Her ne kadar basit bir şey olsa da faydası olan bir şeyi atma. Fakat yus'iduke seni memnun ediyor, eder. En tecidehu onu bulman indema tehtacu ileyhi. Yani ona muhtaç olduğunda onu bulman seni memnun eder. Vellezî lâ yenfe'ukel yevm bugün sana fayda vermeyen kad tehtacu ileyhi gaden. Belki yarın sen ona e, muhtaç olursun. Senin ona ihtiyacın olur dedi. Evet, burada e, kaldık. Gelecek bölümde diğer otuz dokuzuncu hikayeyle inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.